Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Olaylı bir gece. 2-1'lik bir galibiyetimiz var. Daha sonrasında bazı kuduran arkadaşlar var. Onlardan da konuşacağız bugün. Dünkü maçla ilgili neler söylemek istersin? 2-1'lik galibiyetimiz var. İlk yarı 1-0 mağlup kapatmıştık. Daha sonrasında Tadic'in 2 golüyle kazanmayı bildik. Konuşacak çok pozisyon var. Arda kardeşler meselesi var. İstiyorsan genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, Fenerbahçe maça tempolu başladı. Ama Karagümrük de ona karşılık vererek o da aynı tempoda başladı. Yani çok tempolu bir mücadele seyrettik ilk yarı. Bizim Tadic'le pozisyonlarımız vardı. İrfan Can'la zaman zaman pozisyona girmeye çalıştık. Biliyorsun dribbling yapıp pas kanallarını açmaya çalıştı. Servis yapmaya çalıştı, asist yapmaya çalıştı.
Evet.
Ama Karagümrük spor savunması gömülü olduğu için altı pasın üstüne kadar, penaltı noktasının oraya kadar bir gömülme vardı yani. O bölgeye kadar.
Evet.
Ceza sahasının önüne şöyle söyleyeyim, resmen bir otobüs çekmişler. Yani defans hattı komple. Bir kişi ileride duruyordu. Geri kalan 9 kişi arka tarafta. Onun haricinde zaman zaman denemelerimizi yaptık. Kanatlardan da yaptık. Göbekten de yapmaya çalıştık ama olmadı. Bir türlü açamadık oyunu. Nitekim Fenerbahçe yüklenmeye çalışınca, hatta şöyle söyleyeyim, çalışınca demişken kusura bakma, yüklenmeye başlayınca bir tane anlamsız bir top geldi. O da kalemizde gol oldu. Yani çok talihsiz bir gol oldu.
Orada hata kimin sence?
Fenerbahçe efendim?
İstiyorsan onu konuşalım ilk önce. Yediğimiz golde hatayı kimde görüyorsun sen?
Ya Samet diyeceğim de yani şimdi
Yani şimdi şöyle ben aslında Ferdi'de de görüyorum orada. Hani kalenin çizgisinin üstünden de bacak arasından Ferdi gibi bir kaliteli bir oyuncuya bence çok yakışmadı o hareket ya. Çünkü Livakovic elinden geleni yaptı orada.
ya
Açıyı kapattı. Ama daha sonrasında tabii ki Samet'in de hatası var ama hani en son aşamada bence Ferdi o topu hani bacak arasından geçirmemeliydi.
Ya ben öyle düşünmüyorum. Yani Ferdi ne yapabilir abi? Zaten kaleciye çalım atmış zaten oyuncu. Karagümrük sporlu oyuncu. Ferdi de arka tarafı kapatmaya çalışınca ister istemez gol yiyorsun yani. Ne yapabilirsin ki abi o pozisyonda? Ben de olsam ben de topu durduramam. Çünkü oraya yetişene kadar Ferdi kale içine gidene kadar koştu, sprint atıp kale içine gidene kadar koordinasyonu kayboldu. Dengesiz bir şekilde biliyorsun zaten topu da çelemedi. Dışarı atamadı Ferdi.
İşte ben de Ferdi kalitesine çok yakıştıramadığım için söyledim. Her neyse, ilk yarıyı böyle kapattık. 1-0'lık mağlubiyetle. İkinci yarıda önemli bir pozisyon var ki aleyhimize diyorum pardon, lehimize bir karar çıktı. Penaltı pozisyonu. Ben lehimize olduğunu düşünüyorum. Samet'in pozisyonunun penaltı olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili hatta bizim takımımız bir açıklama da yapmış. Galatasaray'ı sert dille eleştiren. Hani gerekiyorsa VAR kayıtları da açıklansın. 52. dakikadaki pozisyon yüzünden çok görülmemiş bir açıklama. Tekrarlanırsa maç tekrarlansın demiş. Ben öncelikle tebrik ediyorum bu yaptığımız cesaret dolu açıklamadan dolayı. Olması gereken de bu. Bazı başka kulüpler gibi biz ayrıcalık adalet adı altında ayrıcalık istemiyoruz. Dolayısıyla
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sen ayrıcalık istemiyoruz diyorsun. Burada kulüp isminden de bahsetmiyorsun. Bazı kulüpler ben direkt bahsedeceğim artık.
ya gerek yok, ismini almaya gerek yok. Ağzımıza gerek yok ya almaya. Ya herkes biliyor.
Boş ver canım. Ne
Herkes biliyor zaten. Rakibimiz yani. Bir tek rakibimiz.
o da doğru.
Bu kadar. Yani. Neyse. Bu açıklamadan sonra bakalım hani Galatasaray da bugün herhalde bir açıklama yapmış. Basın toplantısı mı yapmışlar ya da yarın mı yapacaklar tam bilmiyorum ama ona bakmadım. Bizim açıklamayı gördüm. Bunun için ne söyleyeceksin? O pozisyon için daha doğrusu ne söyleyeceksin? Senin yorumunu merak ediyorum. Çünkü genelde yani %90 civarında penaltı olduğu söyleniyor. Ben de katılıyorum. Ama zaten bunu biz açıklamada da söylemişiz. Yani yaptığımız kulüp açıklamasında da bu pozisyonun penaltı olduğunu, lehimize bir karar olduğunu biz rahat bir şekilde dile getirmişiz. Demek ki burada ayrıcalık isteme durumu yok. Başkalarınki gibi.
Ya ne ayrıcalığı canım. Kimin yıllardır ayrıcalık istediği belli abi. Belli belli yani.
Kime ne kadar kart gösterilmiş bu sezon o da belli. Onu da yayınlamışlar.
Tabii canım Adnan Aybaba'nın bilmiyor musun yani açıklamalarını? 3 Temmuz'la ilgili açıklamalarını da gördük. Neler neler anlattı. O dönemde tek cesaretli olan kişi Adnan Aybaba'ydı zaten. Şu anda hala bazı şeyleri açıklıyor kendisi. Hala daha konuşuyor ama birilerinin sol kulağından girip sağ kulağından çıkıyor abi. Harekete geçilmiyor bazı yerlerde. Ya tam bir kokuşmuşluk var yani.
Ya bunlar bir şey diyeceğim. Bunlar değiller miydi geçen sezon ligi bitirtmeyiz deyip o kayıtları açıklansın, işte bütün belgeleri şey yapacağız, yayınımızda çıkacağız beraber, bunu Fenerbahçe'nin de yeniden haklarını göstereceğiz deyip. Ya bu dönüş ne kadar, nasıl bu kadar çabuk oluyor? Daha sonrasında bir gazeteci ona soru sorduğu zaman o yöneticiye Böyle kalıyor.
Ya biz bunlara çok alıştık. Nasıl söyleyeyim artık ben de bilemiyorum ki yani dilimde tüy bitti abi. Nasıl açıklasam artık açıklaya açıklaya da bir hal olduk yani.
Yani istemeye istemeye bu hakemler, ama bu hakemler asla masum değil bence. Yani istemeye istemeye insanları, taraftarları, yorumcuları, sporla ilgilenen kim varsa futbolla ilgili bu alana sokmaya çalışıyorlar.
Ya değil tabii canım.
Ama bu işin bence eninde sonunda onlara patlaması lazım. Onlara ve bu bilinçsiz açıklamaları yapan bu yöneticilere. Dolayısıyla orada hani bizim yaptığımız savunmayı iyi buluyorum ama tabii ki bizim de eksiklerimiz var. Onları da gidermeliyiz.
Şu bir gerçek,
Şahsen ben böyle düşünüyorum.
şu bir gerçek ki bizim şampiyon olmamızı istemeyen bir güç var. Hatta güç odakları var. Hatta klikler var abi.
9 yıldır nasıl olamıyorsun yani? Bu 9 yıldır biz bir şampiyonluğumuz bile nasıl olmadı mesela Fenerbahçe gibi bir kulübün? Şimdi eyvallah biz eleştiriyoruz, kötü oynuyoruz, işte Samet Mamet diyoruz ama bir de olayın bu yönü var. Yani bu yönü Türkiye'de çok güçlü bir yön. Ve o malum takımın bir oluşturduğu bir lobi var. Ve buna karşı çıkmak isteyen ama yanında ekip bulamayan bir kulüp var.
Doğrudur. Ben biraz Türkiye Ligi'ni İskoçya Ligi'ne benzetiyorum. Nasıl biliyor musun? Yani üç büyük takım. Aberdeen, Celtic, Rangers şimdi düşün. Bizde de üç tane büyük takım var. Bu neye benziyor biliyor musun? Şimdi her sene Celtic şampiyon oluyor. Arada Aberdeen şampiyon oluyor. Arada başka takımlar şampiyon oluyor ama Rangers şampiyon olamıyor abi. Çok saçma bir şey ya. Ya 10 sene düşünsene Rangers'ın şampiyon olamadığını. Bu sana anormal gelmez mi? Çok saçma abi. Şu anda
Ki onlar da başlarına ne felaket gelmesine rağmen toparlamış halleri yani. Düşün. Hani onlar bile bu durumdan çıkabildiler.
tabii canım.
Fenerbahçe nereden nereye getirildi? Şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Tabii canım. Şu anda tabii şu anda en azından Rangers'ın 2 senede bir ya da senede bir şampiyon olması lazım. Zaten oluyor. Yani onlar da şu anda toparladı. Fenerbahçe'ye dönecek olursak ben oradan örnek verdim sana. İskoçya Ligi'nden örnek verdim ki daha iyi anlaşılsın diye.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi bu tarafa döndüğünde Türkiye Ligi'ne sen abi
Pozisyonla ilgili ne düşünüyorsun abi? Samet'in pozisyonuyla ilgili sen?
valla Samet'in pozisyonu ben şöyle söyleyeyim %100 penaltı abi. Kesinlikle lamıcımı yok yani penaltı. Yani doğrunu da hakkını vereceksin abi.
Doğruya doğru yani gerçekten penaltı. %100 diyebilirim. Çünkü ben birkaç pozisyondan izleme fırsatım oldu. Baktım eline çarpıyor orada. Çok net bir şekilde çarpıyor.
Evet yani eli açık yani doğal konumunda olmadığı belirtiliyor.
Tabii tabii.
Hani belki biraz arkada olsa, yerde olsa anlayacağım ama hani şu şekilde olduğu için o pozisyon penaltı ama Szymanski'nin pozisyonu da penaltı.
Yani onu da değerlendireceğim.
Szymanski'ye yapılan faul. O da penaltı.
Szymanski
Abi Ferdi pozisyonunda kalmıştık. İlk yarıda tam atak sırasındayken 45 artı 45 artı yani uzatmada pozisyon uzatmadaydı. O anda atak halindeyken maç bitti. Büyük bir tepki oldu. Ferdi'nin tepkisi, hatta Dzeko daha sonra çok sinirlendi. Aynı şekilde tepki gösterdi. Taraftarların da tepkisi oldu. Yani bu hakemle ne yapılacak? Bu hakemlerle daha doğrusu. Nereye gidecek? Nereye varılacak? Ben çok merak ediyorum. Ve kesinlikle bu VAR kayıtlarının da açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Onu bir kere yaptılar. Bence artık sürekli olarak yapılması lazım İngiltere'deki uygulama gibi. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
şimdi hakem evet senin de söylemiş olduğun gibi çok yanlış yaptı. Maçın genelinde de yanlışlıklar vardı ama bu en bariz görüneniydi. Şimdi Avrupa liglerine baktığım zaman Avrupa liglerinde bunun bir eşi benzeri yok abi. Gerçekten yok. Şimdi Avrupa'da olsa izliyoruz zaten. Sen de izliyorsun, ben de izliyorum. Bakıyoruz Premier Lig, Serie A Ligi, Bundesliga Almanya, Hollanda Ligi'ne bakıyoruz, Ervedisie'ye. Bir 30 saniye daha oynatma payının olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü o az önce saymış olduğum liglerde pozisyonun bitmesini bekliyorlar. Ama nedense bizim ligimizde böyle bir şey yok abi. Hemen dakikası geldiğinde düdüğü çalıp bitiriyor. En azından insan biraz pozisyonu...
Hayır, bir de topun olduğu konum önemli. Orada atağı kesiyorsun sen yani.
Ya tamam Fenerbahçe topu kaybetse anlayacağım. Araya rakip oyuncu girse anlayacağım. Hemen düdüğü çal bitir zaten. Öyle olması lazım zaten. Bitirmen lazım. Ama
İşte kafada başka şeyler dönüyor. Kafada başka şeyler dönüyor. Başka şeyler.
Fenerbahçe hücumu daha bitirmemiş. Daha topu da kaptırmamış. Koy bir 15 saniye daha ya. Hücumun bitmesini bekle abi. Ondan sonra istediğin kadar bitir. Nedense böyle saçmalıklar bizim ligimizde oluyor nedense.
Evet. Nedense bir de yani Arda kardeşler gibi o geçtiğimiz hafta Beşiktaşlı Bahtiyar'ın çocuğun yüzü patladı yani resmen suratı dağıldı. O hakem bize geliyor. Gelir yani biz alışkınız bunlara ama bilmiyorum sonu ne olacak. Dün ben Mert Müldür üzerinde konuşmak istiyorum. Nasıl buldun Mert'i?
Mert'i gerçekten Fenerbahçe'ye gelmeden önceki dönemle şimdiki Fenerbahçe'deki dönem arasında farklılıklar var. Farklı şeyler gördüm ben Mert Müldür'de. Gerçekten düzeltmiş bazı şeyleri. İsmail Hoca oyuncular üzerindeki etkileri belli oluyor. Mert Müldür'de ben dün akşam gördüm.
Dün akşam demişim, pardon, bir önceki gün maçta gördüm.
Dün akşam, dün akşam.
Dün akşam mı?
Hı hı.
Dün akşam gördüm gerçekten bir pozisyonda top alışı vardı. Dribbling yapışı. Oyuncunun sağından attı, solundan geçti. Ama o da Osayi Samuel gibi sıfıra indi çizgiye. Topu dışarı çıkardı ama dışarıda da bizim oyuncular penaltı noktası üstünde abi biraz geç kalıyorlar nedense ya da tam içeri gömülüyorlar. Altı pasın içine doğru gittikleri için top dışarı çıkıyor sıfırdan. Orada tam o penaltı noktasının üzerinde bitirici bir tane adamımız yok abi. Orada nedense niye olmuyor anlamadım ben. Acaba çalışmıyorlar mı orayı ya?
Ya dün mesela Szymanski de bir şeyler yapmaya çalıştı ama çok etkili olamadı. Çünkü takımın genelinde de böyle bir şey vardı. Yani bir geri çekilme söz konusuydu son 20 dakikada.
O bir refleks olarak değerlendiriyorum ben onu.
Yani refleks, doğru söylüyorsun ama hani oyuncuları da o şeyi gördüm yani hani o iyi oynamadıklarının da kendileri biraz farkındalardı.
İster tedirginliği.
İsmail Hoca da çok yani bazen bekliyor. Biz bu konuda çok eleştiriyoruz kendisini oyuncu değişikliği konusunda. Bunun dışında Dzeko ve aslında bence Tadic de dün çok etkili değildi. Golü atmalarına rağmen hani maçın oyuncuları kapsamında tabii ki sıraya koyarız ama Tadic de o belli bölgenin dışında çok fazla etkinlik göstermiyor şu anda. Yani ben takımın performansıyla beraber yani onun da performansının yukarı çıkacağını düşünüyorum ve acilen transfer takviyesi lazım. Yani bunu önceki programlarda da konuştuk. Djiku ve Fred'in bir an önce katılması lazım ki İsmail'in de etkinliği artsın, Szymanski'nin de artsın. Orada yani şöyle oluyor. Fred'in eğer katkısını nasıl anlayabiliriz? Böyle söyleyeyim. Fred o kadar her yere koşup da yanındakileri rahatlatan bir oyuncu ki Fred olmadığı zaman İsmail karşı rakip oyuncuyla karşı karşıya kaldığında onu karşılarken zorlanıyor. Çünkü yanında Fred gibi bir dinamo yok. Yani bu olmayınca da Crespo sınırlı bir şekilde bunu yapabiliyor. Dolayısıyla burada sıkıntı yaşıyoruz. Bizim ana bölgelerimizden biri. Ben Mert Müldür'ü şeyden sordum bir de. Ben daha öncesinde söylemiştim ya. Stoper'de belki oynatılabilir mi Mert Müldür diye. Hani dünkü maç özelinde belki hani bu çok olası değildi Osayi'nin durumundan dolayı ama yani Samet pek sanki güven vermiyor artık.
Şimdi Samet milli takımda bir röportajı vardı. Röportajda biraz sabredilmesini istemişti Fenerbahçe taraftarından. Ya bence yani artık bilmiyorum. Yani kim sabrederse etsin de artık yani ben edemeyeceğim abi. Ya çünkü çok önemli bir sezon. Bu sene de şampiyon olamazsak büyük ihtimal ne yönetim kalacak ne başkan kalacak. Hiç kimse kalmayacak diye düşünüyorum.
Bir daha sıfırdan bir yeni yapılanmaya girersek ne olur onu bilmiyorum ama Fenerbahçe camiası için hiç iyi olmaz. Her sene her sene kaçan şampiyonluktan sonra yeniden bir yapılanma. 20 tane oyuncu geliyor, 50 tane gidiyor, 50 tane geliyor, 10 tane gidiyor. Ya tam bir kısır döngü içine gireriz yani. Yeniden bir daha gireriz. Buna hiç gerek yok.
Yani sonunda eğer önlemler alınmazsa olacağı o. Çünkü şu anda acilen bizim şeye ihtiyacımız var yani. Bir an önce devre arasının gelmesine ihtiyacımız var. Ne kadar az hasarla atlatırsak o kadar iyi atarsak kendimizi o kadar iyi olacak. Çünkü transferler bence bizim şampiyonluk yolunda belirleyici faktörümüz olacak. Maçla ilgili genel olarak bunları konuşacaktık abi.
Bir de Szymanski'ye değinebilir miyiz?
Yani
Szymanski ile alakalı az önce onu atladık galiba.
tabii, yok ben değindim de şey dedim. Yani dün aslında kendini göstermeye çalıştı, bir şeyler yapmaya çalıştı. Fakat yani çok etkili olamadı.
Onun pozisyonu da penaltı. Şimdi ilk pozisyonda Karagümrük sporlu oyuncu kendi sağ ayağıyla Szymanski'nin sol ayağına bir darbe yapıyor. Darbe sonucunda tam böyle düşmese de ikinci bir daha toparlanıp Szymanski devam ederken orada Karagümrük sporlu oyuncu bu sefer diz kapağıyla Szymanski'nin baldırına bir müdahalede bulunuyor.
Hı hı.
Onun için ceza sahası içinde oluyor bu ikinci pozisyon. Burada da penaltı olması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü ilkinde yani öyle pek şey değil yani. Net değil ama ikincisinde bariz gözüküyor abi. Adamı tutup indirmişsin. Şimdi orada basın ikiye bölünmüş. Bir taraf diyor ki ceza sahası dışında, diğer taraf diyor ki ceza sahası içinde. Ama bana göre eğer oyuncu ilk darbede sallanmadıysa, böyle koordinasyonunu kaybetmediyse, ayaktaysa, eğer pozisyonu devam ettirebiliyorsa ben olsam devam ettiririm yani. Ki hakem de öyle yaptı herhalde. Ben tam pozisyonu çünkü ben de algılayamadım ilk başta baktığım zaman. Ama ikincisinde olağanüstü bir şekilde yani penaltı var abi o pozisyonda. %100. Karagümrük sporlu bir yönetici çıkmıştı, diyor ki yani bizim penaltımız niye verilmiyor kardeşim? E tamam. Senin verilmiyorsa bizim de verilmiyor. İsmail Hoca dedi yani sizinki verilmediyse bizimki nedir dedi İsmail Hoca basın toplantısı.
Evet. Doğru.
Adam haklı. İsmail Hoca haklı.
Ya bizim öyle aleyhimize çalınmayan herhangi bir maç oldu mu ki zaten? Yani bir şekilde çalınıyor.
Ya bizim her sene bir terane dönüyor. Her sene aynı teraneyi görüyoruz biz.
Dönüyor.
Her sene.
Bu arada bu Karagümrüklü oyuncuya da bir ders olmuştur herhalde. O kadar erken sevinmemesi lazım. O kadar da tahrik etmemesi lazım golden sonra. Onu da bir antiparantez içinde belirtmiş olayım. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi önümüzde UEFA Konferans Ligi maçımız var.
Kısa
Nordsjælland'la sanırım. O maçtan sonra tekrardan konuşacağız. Bir bakayım.
konuşacağız.
Nordsjælland mıydı? Trnava mıydı? Bir daha bakayım da ama.
Sınav olması lazım çünkü fikstür tersten başlıyor diye biliyorum ben. Ya da Ludogorets.
Yok. Nordsjælland. Nordsjælland. Doğru söylemişim. Nordsjælland.
Doğru.
O da zor bir maç olacak. Yani bu soğuk havada İskandinavya'da Allah kolaylık versin oyuncularımıza diyelim. İnşallah sakat bela olmaz. En önemlisi o.
Ya sakat, aynen sakat bela olmaz. Programı kapatmadan önce ben biraz daha değinmek istiyorum şu hakem konusuna. Nokta koymak adına söylüyorum bunu. Fazla uzatmayacağım. Yani çok saçma sapan maç yönettiği belli zaten. Çok önemli 3-4 tane pozisyonu zaten es geçti. Hiç oralı bile olmadı. Ama bence hakemleri de aşan bazı durumlar var abi. Şimdi herkes hakemleri eleştiriyor. Biz de eleştiriyoruz ama hakemleri de aşıyor bazı şeyler. Tepeye bakacaksın, yukarıya. Yani federasyona bakacaksın. Kurumlarına bakacaksın. Belki bilmiyorum, kurumları aşan durumlar da olabilir. Federasyon kurumlarını aşan bazı şeyler de olabilir ki ben eminim %100. %100 eminim federasyon kurumlarını da aşan şeyler var bence. Onların da daha yukarısında aşan şeyler var diye tahmin ediyorum ben.
Çok teşekkür ederim abi. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa kapatalım istiyorsan yavaştan.
Yok yok. Ekleyeceğim bir şey yok.
Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.